Selam gençler. 7. sorudayız ve Atatürk'ün son nefesine kadar vazgeçmediği o büyük sevdasını konuşuyoruz. Hatay. Birinci aşama. Zamanla yarış. Yıl 1937. Atatürk çok hasta. Doktorlar dinlenmelisin diyor. Ama o ne yapıyor? Hatay benim şahsi meselemdir diyerek Mersin ve Adana yollarına düşüyor. Neden mi? Dünyaya ben hala ayaktayım, Hatay'dan vazgeçmedim mesajı vermek için. İkinci aşama, diplomatik deha. Hatay'ı savaşla değil, akılcı bir diplomasiyle geri alıyor. Önce bağımsız bir cumhuriyet olmasını sağlıyor. Sonra da o meclisin Türkiye'ye katılma kararı almasının yolunu açıyor. Üçüncü aşama, kişilik analizi gençler. Bir lider düşünün, öleceğini bilse bile vatanının bir karış toprağı için son enerjisini harcıyor. İşte bu bizi doğrudan Atatürk'ün vatanseverliği ve kararlılığına götürür. Dördüncü aşama, çözüm. Askeri dehası burada değil, cephededir. Burada ise diplomatik kararlılık ve vatan aşkı ön plandadır. Cevabımız Ceyhan. Hatay, Atatürk'ün Türk milletine son hediyesidir. Takipte kalın.